Karınca ilaçlaması hakkında yanlış bilinenler. Karıncalar, özellikle yaz aylarında evlerde ve iş yerlerinde sıkça karşılaşılan haşerelerdir. Ancak karınca ilaçlaması hakkında pek çok yanlış bilgi bulunmaktadır. İşte karınca ilaçlaması hakkında doğru bilinen yanlışlar ve bu konudaki doğrular. Bir yanlış, karınca ilaçlaması sadece kimyasal ürünlerle yapılabilir. Doğru, karınca ilaçlaması yalnızca kimyasal ilaçlarla yapılmaz. Bugün çevre dostu ve sağlık açısından güvenli biyoteknolojik yöntemler de kullanılmaktadır. Bu yöntemlerle karınca problemi hem etkili hem de çevreye zarar vermeden çözülmektedir. İkinci yanlış, karıncaların bütün kolonisi ilaçlandığında sorun çözülür. Doğru, karıncaların tüm kolonisini ilaçlamak her zaman mümkün değildir. Çünkü karıncaların gizlendikleri yuvalar derinlerde veya zorlu erişim alanlarında olabilir. İlaçlamanın etkinliği, kullanılan yöntem ve doğru uygulama tekniğine bağlıdır. Uzmanlar, karınca kolonisini hedef alarak ve yuvalarını belirleyerek daha etkili sonuçlar elde eder. Üçüncü yanlış, karınca ilaçlaması sadece bir defa yapılmalıdır. Doğru, karınca ilaçlaması genellikle bir defa ile sınırlı kalmaz. Karıncaların kolonileri ve yuvaları zamanla farklı alanlara kayabilir, bu yüzden düzenli olarak kontrol edilmesi ve gerekirse ek ilaçlamaların yapılması önemlidir. Ayrıca karınca ilaçlamasında uzun süreli etkili sonuçlar almak için profesyonel ilaçlama hizmeti almak önerilir. Dördüncü yanlış, karıncalar ilaçlandıktan hemen sonra kaybolur. Doğru, karıncaların kaybolması hemen gerçekleşmeyebilir. İlaçlama işlemi sonrasında karıncaların davranışları değişebilir ve ilaçlama etkisinin görülmesi birkaç gün sürebilir. Sabırlı olmak ve profesyonel ilaçlama şirketinin tavsiyelerine uymak en iyi sonucu almanızı sağlar. Beşinci yanlış, karıncaların sadece dışarıdan gelenler ilaçlanmalıdır. Doğru. Karıncalar yalnızca dışarıdan gelen haşereler değil, evin içinde bulunan karınca kolonileri de ciddi bir problem olabilir. Karıncalar evin içine yuva yapabilir ve iç mekanlarda yiyecek arayarak bulaşabilirler. Bu yüzden hem iç hem de dış mekanlarda kapsamlı ilaçlama yapılmalıdır. Altıncı yanlış, evde kendi başına karınca ilaçlaması yapmak yeterlidir. Doğru, evde kullanılan spreyler veya ev yapımı ilaçlar kısa vadede çözüm sunsa da karınca problemini kalıcı bir şekilde ortadan kaldırmaz.
Profesyonel ilaçlama uzmanları doğru ürünleri kullanarak ve doğru yöntemle ilaçlama yaparak sorunun köküne inebilir. Sonuç, karınca ilaçlamasında doğru yaklaşımı benimsemek, yalnızca kısa vadede değil, uzun vadede de etkili sonuçlar elde etmenizi sağlar. Profesyonel bir ilaçlama hizmeti hem evinizi hem de sağlığınızı korumanın en güvenli yoludur. Eğer karınca probleminiz varsa, uzman ekiplerle iletişime geçerek doğru ilaçlama çözümlerini alabilirsiniz.